Arkadaşlar Batu'yu göremiyorum. Merhaba de. Aa, buradaymış. Merhaba Batucuğum.
Merhaba.
Batucuğum, şimdi oyunu sana anlatıyorum. Onların içinde iki tane Kinder sürpriz yumurta var.
Tamam. Oley, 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 oley.
Aşkım o. <laughs> Batucuğum, şimdi bakalım, sana bunu veriyorum. Al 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 al. Kinder sürpriz yumurtayı bulana kadar patlat.
Bu. Şimdi patlatacağım.
Patlat anneciğim. Of. <laughs> Her yer su oldu ama en çok gene bana geldi. Sıradaki diğer maviyi seçti Batu. O ne renk? Seni göremiyorum.
Mavi.
Mavi, patlat. <laughs> Çok eğlenceli, yok.
Yok. Bu.
O ne renk?
Beyaz.
Beyaz, patlat. <laughs> Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok bunda.
Eline gelmesin, dikkat et. Patlat. Oo, çok su geldi. <laughs> Ayaklarına da geldi. Batucuğum. Nerede ki?
Bunda ne var?
Bilmem, patlat bakalım. Sen bence yumurtaları bulamayacaksın. Oh! Batu! İnanamıyorum. Bakayım. Ve Batu Kinder sürpriz kazandı. Ama bir tane daha var arkadaşlar bundan.
Bu.
Batucuğum, bir tanesini buldun ama ikinci nerede acaba? Ellemek yok, bakmak yok. Hayır.
Bu da mı?
Bilmiyorum, patlat bakalım. Oo, boş. Bundan çok ses geldi.
Bu da ne o?
Patlat bakalım elini. Bakayım bakayım bakayım. Aa, çok heyecanlı arkadaş. <laughs> Batu ıslandı. Oley oley. Zaten şimdi havuza girecek Batu. İkinci kinderi de bulursa havuz kes, havuz ne anneciğim? Keyfi.
Evet.
Hadi bakalım.
Bunda ne var acaba?
Bilemiyorum. İnşallah sürpriz yumurtayı. Wow. Batu.
<laughs> Bunda ne var acaba?
<laughs> Çok doluymuş. Bilmiyorum. Oh.
Sırada mı ki?
İnanamıyorum. Dedesi beklemen gerekiyor. Son balonumuz Batucuğum. Bence artık onda.
Evet.
Patlat.
Bence de bunda.
Aa, patlatamadı. Patlatamadı. Patlatamadı.
Ama şu...
<laughs> Ve onu da buldu. Bakayım. Böyle Batucuğum.
Evet. Onu da alalım. Ve iki ödülü de kazandığına göre ne zamanı?
Havuz keyfi.
Havuz keyfi. Arkadaşlara ne diyoruz Batucuğum? Arkadaşlar balonlarımız hep buralarda kaldı, görüyor musunuz?
Görüşürüz.
Hadi arkadaşlara bir görüşürüz de.
Ama hep şanlı burada kaldı.
Evet. Hadi arkadaşlara görüşürüz de, kapatmak istemiyor Batu videoyu galiba.
Nan bum bum bum.
Yeniden yapmak ister misin?
Hayır, ben patlak patlak patlatacağım.
Hiç güzel demedin bence.
Abone olun, sizi seviyoruz.
Görüşürüz. Ay çok yaşa. Görüşürüz anneciğim. Aa demiyor arkadaşlar Batu görüşürüz diye.
Görüşürüz.
Kocaman bir el salla anneciğim.
Bak neyi kaçtım.
Evet, kocaman.
Bay bay.
Öpücük at. Arkadaşlar biz sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Batu koş havuza. Batu bana da el salla. Ha göremiyorum. Hadi koş havuza.